Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, oldukça güzel, e, çok şık bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpimde kartopu, bebe yünü. E, modelimiz on iki ve on ikinin katları artı dört ilmekten oluşuyor. İlmeklerimi attım. Ee, ön yüzden bir diş haroşa olacak şekilde ilmeklerimi ördüm. Modelimiz arka yüzden başlayacağı için arka yüzden modelimizi kurmaya hazır hale getirdim. Şimdi e, modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. E, abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız birlikte örmeye başlayalım. Şimdi modelimize arka yüzden birinci sırayla başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz örüyorum. bir, iki. İpi bana doğru aldım. on ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İpimi arkaya aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki düz, on ilmek ters ördüm. Şimdi yine iki düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. on ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp ilk sıramı arka yüzden tamamlıyorum. Şimdi ön yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum arkadaşlar. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Ön yüzde ikinci sıradayız. İlmeklerimi düz örüp sıramı tamamlayıp geliyorum. Bütün ilmeklerimi düz ördüm ön yüzde. Şimdi arka yüzde üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Aynı birinci sıranın tekrarı gibi on tane ters örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İpimi arkaya aldım. iki tane düz örüyorum. Bu iki düz bizim ara modelimiz. Bu hep e, ön yüzde haroşa olarak devam edecek. Şu baştaki iki, şu sondaki iki ve şu ortadaki iki ilmek bizim ara modelimiz.
on tane ters örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İpimi arkaya aldım. Yine iki tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp arka yüzden sıramı tamamlıyorum. Şu iki ilmekler dediğim gibi ön yüzde hep haroşa olarak devam ediyor arkadaşlar. Şimdi ön yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz örüyorum. bir, iki. Şimdi iki ilmek düz ördükten sonra ipimi şişime bir kez doluyorum. on tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi on tane düz ördükten sonra aynen şurada yaptığımız artırma işlemi gibi tekrar bir artırma daha yapıyoruz. Aradaki haroşalarımı örüyorum. iki tane düz örüyorum. İpimi doladım. Yine on tane düz örüyorum. Artırmamı yaptıktan sonra on tane düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İpimi doladım, artırmamı yaptım. iki tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve beşinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. iki tane düz örüyorum. Haroşalarımızı örmüş olduk. İpi bana doğru aldım. Bir önceki sırada doladığım ilmeğimi düz, ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi bakın burada on tane ters ilmeğimiz var. Bu sırada bu on tane ilmeğimizi düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane düz ördüm. Aradaki şu ters ilmeklerimizi düz ördük. İpi bana doğru aldım. Bir önceki sırada artırdığım ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. iki tane düz örüyorum aradaki haroşa ilmeklerimiz. İpi bana doğru aldım. Yine artırdığım ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine buradaki bu on tane ters ilmeğimin hepsini bu sırada düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Artırdığım ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. iki tane düz örüyorum. Bunlar bizim haroşa ilmeklerimiz ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum.
Şimdi ön yüzde ve altıncı sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. İki tane düz örüyorum. Haroşa ilmeklerimizi ördük. Şimdi bu artırdığım ilmeğimi de yine düz örüyorum. İpimi şişime doladım. Bir kez daha artırma yaptım. Şimdi şu aradaki iki, dört, altı, sekiz, on ilmeğimizi düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ilmek düz ördüm. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Yine şu ilmeğimi düz örüyorum. Ve bu aradaki iki haroşa ilmeğimizi zaten düz örüyoruz. Ve artırdığım ilmeğimi düz ördüm. İpimi doladım, tekrar artırmamı yaptım. Yine bu aradaki on ilmeği düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on ilmek düz ördükten sonra ipimi dolayıp artırmamı yaptım ve bir önceki sırada artırdığım ilmeğimi düz ördüm ve iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Haroşalarım onlar benim ara modelimiz ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve yedinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. İki tane düz örüyorum haroşalarım. İpi bana doğru aldım. Şimdi burada iki tane ters örüyorum. bir ve doladığım ilmek iki. İpimi arkaya aldım. Şimdi bakın iki, dört, altı, sekiz, on tane ters ilmeğimiz var. Bunları düz öreceğiz. E, hepsini on ilmek düz öreceğiz. Ama örerken biraz elimizi bol tutalım. Çünkü bir sonraki sırada bunları şekillendirirken zorluk yaşamayalım. Biraz şöyle bol örelim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Biraz bol bol ördüm. Bir sonraki sırada çünkü büzme işlemi yapacağız ve sıkı örersek bu işlemi zor yaparız. İpi bana doğru aldım. Doladığım ilmeği ters örüyorum. Yanındaki ilmeği de ters örüyorum. Yani iki tane ters ördüm. Arada iki haroşa ilmeğimiz var. Bunları düz örüyorum. bir, iki. İpi bana doğru aldım. Yine iki ilmek ters örüyorum. Doladığım ilmeği de ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bu on tane ters ilmeğimi düz öreceğim ve biraz bol, elimizi bol tutarak örelim on ilmeğimizi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on ilmek düz ördük. Elimizi biraz bol tutarak ördük. iki tane ters örüyorum. bir, iki. İpimi arkaya aldım. iki haroşalarımı düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı arka yüzden tamamlamış oluyorum. Şimdi ön yüzde sekizinci sıradayız. E, bu sırada hem modelimizi şekillendireceğiz hem de modelimizi tamamlamış olacağız. Bir kez kurmuş olacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. İki tane düz örüyorum haroşa ilmeklerim. Şimdi iki tane daha düz örüyorum ve ipimi dolayıp artırma yapıyorum. Burada bizim on tane ilmeğimiz var. Şimdi bu on tane ilmeğin artırma yaptıktan sonra birini düz örüyorum. Kalan dokuz ilmeğin sekiz tanesini hepsini şöyle sağ şişime toplayacağım. Ve hepsini tek seferde öreceğim. iki, dört, altı, şöyle tekrar alayım arkadaşlar. Bakın şişimde iki, dört, altı, sekiz tane ilmeğimiz var. Şimdi bu sekiz tane ilmeğin hepsini birlikte şöyle örüp kesiyorum. Ve şu tek ilmek, kalan tek ilmeğimi bir kez daha şöyle örüyorum. Ördükten sonra bir de şu araya bakın, şuraya. Şu araya bir kez daha şöyle batıyorum. Oradan bir ilmek daha çıkarıyorum. Ve on ilmekten kalan bir ilmeğim olan bu ilmeğimi de düz ördüm. İpimi doladım, artırmamı yaptım. iki tane düz örüyorum. Buraya kadar bir modeli tamamlamış oluyoruz. Yine iki, dört, altı, sekiz, on tane ilmeğimiz oluşmuş oluyor burada. Şimdi tekrar aradaki iki haroşamı örüyorum. bir, iki ve devamındaki iki düz ilmeğimi de örüyorum. Yine şuradaki on tane ilmeğimize gelmiş olduk. İpimi doladım, artırmamı yaptım. on ilmeğin birincisini ördüm. dokuz ilmek kaldı burada. dokuz ilmeğin sekizini birden şöyle sağ şişimle topluyorum. iki, dört, altı, sekiz ilmek. sekiz ilmeği birlikte şöyle sağ şişimle birlikte topladım ve hepsini birden örüp kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Ve şu tek ilmeğimi bir kez daha şöyle düz örüyorum. Şimdi şu aradan, şuradan, şuradan şişimi şöyle tekrar batarak bir ilmek daha örüp çıkarıyorum. Ve on ilmekten kalan son bir ilmeğimi de düz örüyorum. İpimi doluyorum, artırmamı yapıyorum. iki tane düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki ve haroşalarımı örüyorum. iki düz, Ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Böylece modelimizi bir kez kurduk arkadaşlar. E, model sekiz sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Şimdi daha fazla devam etmeyeceğim. İkinci modelin ilk sırasını da beraber örelim. Sonrasında e, aynen ilk sıradan itibaren yapılan işlemlerin aynılarını tekrarlayarak modeli yapabilirsiniz. Şimdi arka yüzden modelimiz kurulduğu için tekrar modelimizin ilk sırasını birlikte yapalım. Devamını siz getirirsiniz. Şimdi birinci sırayı tekrar yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Aynen ilk sıranın aynısını yapacağız. İki tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. on ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. İpimi arkaya aldım. Yine aradaki iki haroşa ilmeklerimi düz örüyorum. iki düz. İpi bana doğru aldım. on ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İpimi arkaya aldım. Haroşa ilmeklerimi düz örüyorum. iki düz ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzden modeli kurmuş olduk. Dediğim gibi hep bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. sekiz sırada bir kendini tekrarlayan bir model. E, takıldığınız bir yer olursa videonun başından tekrar e, izleyerek sıraları takip edebilirsiniz. Şimdi kamera, kamera arkasında ördüğüm parçayı da şöyle size göstermek istiyorum. Çok güzel bir model arkadaşlar. Modelimizin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de görüntüsü bu şekilde. Şöyle her açıdan göstermek istiyorum. Ben modeli Alize Angora iple ördüm bu modeli. Alt başlangıçta da çift kat iple başlama tekniği uyguladım. Haroşa uyguladım. Sizler dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz modelin altına. Tamamen size kalmış. Şöyle her açıdan da göstermek istiyorum modeli. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? E, Yelekler, hırkalar, süveterler, bebek battaniyeleri, e, anne yelekleri, yetişkin, çocuk fark etmez. E, her alanda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Oldukça güzel bir model. E, umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Her açıdan şöyle görmenizi istiyorum. Böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.